Elveda. Tanrı bilir ne zaman görüşürüz bir daha. Hayat ışığını hemen hemen söndüren hafif, soğuk bir korku ürpertiyor damarlarımı. Beni yatıştırsınlar. Geri çağırayım da onları. Dadı! Ama onun ne işi var burada? Tek başıma oynamalıyım bu acıklı sahneyi. Gel şişe. Ya bu karışımın olmazsa hiçbir etkisi? O zaman evlenecek miyim yarın sabah? Hayır, hayır. Bu önler onu. Sen dur şurada. Ya bu zehirse? Olur ya rahip beni daha önce evlendirdi diye Romeo'yla bu evlendirme işinde rezil olmaktan korkuyorsa? Kurnazca hazırladıysa bunu beni öldürmek için? Korkarım öyle. Ama yine de olamaz herhalde. Çünkü yıllar yılı herkesçe kutsallığı bilinen bir kişidir o. Atmalıyım kafamdan böyle kötü bir düşünceyi. Ya beni mezara koyduklarında? Olur ya uyanırsam Romeo beni kurtarmaya gelmeden? Ne korkunç bir olasılık. İçine temiz hava girmeyen ölüler mahzenine tıkanıp kalmaz mıyım? Boğulup ölmez miyim Romeo gelmeden? Sağ kalsam bile ölümün ve gecenin korkunç hayalleri görünmez mi? Ya bütün atalarımın yığın yığın kemiklerini saklayan o mahzenin dehşeti? Ya mezarına yeni konmuş Tybalt'un kanlı cesedi? Derler ki gecenin belli saatlerinde ruhlar gezinirmiş orada. Olamaz mı? Bütün bunlar olamaz mı? Ya vaktinden önce uyanırsam? İğrenç kokuları ne yapmalı? Ya duyarsam topraktan sökülen adam otlarının çığlıklarını? Çıldırırmış bu çığlıkları duyan ölümlüler. Bütün bu korkularla çevrilince çepeçevre aklımı oynatmaz mıyım ben uyandığımda? Atalarımın kemikleriyle deliler gibi oynayıp kanlar içindeki Tybalt'u kefeninden çıkarmaz mıyım? Akrabamdan birinin kemiğini sopa gibi kullanıp dağıtmaz mıyım o mutsuz beynimi? Ay işte kuzenimin hayali görünüyor. Vücudunu şişleyen Romeo'yu arıyor. Dur Tybalt, dur! Romeo, geliyorum. Bunu şerefine içiyorum.